Güvenlik güçleri yurt genelinde ve sınır dışında terör örgütleriyle mücadeleye devam ediyor. Siirt'in Baykan ilçesi kırsalında jandarma komando ve güvenlik korucularının da katıldığı operasyonda P K K'lı teröristlere ait havan mermisi ele geçirildi.
Siirt'in Baykan ilçesi kırsalında P K K'lı teröristlere ait havan mermisi ele geçirildi. Valilikten yapılan açıklamaya göre İl Jandarma Komutanlığı'nca ilçeye bağlı Kasımlı Köyü kırsalında terör örgütü P K K'ya yönelik operasyon düzenlendi. Jandarma komando ve güvenlik korucularında katıldığı operasyonda dere yatağında kayalıklara gizlenmiş havan mermisi ve bol miktarda yaşam malzemesi tespit edildi. Ele geçirilen malzemeler olay yerinde imha edildi. Terör örgütü P K K Y P G'nin Barış Pınarı bölgesindeki huzur ve güven ortamını bozmasına izin vermeyeceğiz diyen Türk Silahlı Kuvvetleri, bölgede her türlü tedbiri alan kahraman komandolarımız bir sızma girişimi daha önleyerek iki P K K Y P G'li teröristi etkisiz hale getirdi.